Ben bu ülkenin var ya insanlarına taparım yani. Biz burada takılıyorduk böyle. Dinleniyorduk falan. Ee, adamın bir açtı kapıyı. Gelin çay çay yaptı. <laughs> Şimdi içeri giriyoruz, çay içeceğiz. İnsanlarla tanışacağız falan.
Oğlum çok iyi ev harika.
<laughs> Oo, olaylar olaylar. Hay. Yukarı mı çıkıyoruz?
Yok yok siz buraya ben
Bura mıymış? Hayda. <laughs> Hoş geldiniz. Kolonya tutayım mı? Nasılsınız efendim?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
İyiyiz. Siz? Biz de iyiyiz.
Biz de iyiyiz, çok şükür.
Siz?
Ee, hanım çay koydun mu misafirlere?
<laughs> Çaydanlık şakası ya, yapılan oda gibi değil mi?
Aynen öyle.
Allah!
O neydi kız?
Allah Allah. Neyse oturalım bari. <laughs>
Oğlum bu ne lan?
Baksana koltuklara bak dizmişler sırayla.
Aynen.
Nasıl bir his kanka? Beş gün sonra koltuğa oturması götünün.
<laughs> Bu da yağlı işte ya, adamın dibi.
Mert, Mert.
Dayı.
Oo bir sürü şeker var.
Yeah.
Kenan.
I go to uh,
İngilizce bilmiyormuş.
Servan.
make uh, the make the tea.
Make?
Okay, thank you.
Okay, okay, okay.
Sit down.
What's your name dayı?
Fariborz.
Faribors.
No, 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 no.
Bir bot mu?
Ee, adın, adın.
Bir bot.
What is your name?
Özün, Özün, Öz.
Fariborz.
Feribot, feribot.
Fetta?
Fariborz.
Feribors.
Feribot.
Name.
Feribor.
Vay havalı bir isimmiş.
Yes, my name is
Mert? Mert, my name is Mert.
Çok iyiymiş ya. Tam Pers ismi.
Peri bot.
Mert.
Yeah.
Hello, I am Feribot.
And Feribor.
Pers prensi ismi.
Fariborz. Hoş geldin.
Oh, hoş bulduk. Nice to meet you.
Hoş geldin.
Aa, çantalarımızı buraya bırakırız.
Mersi hoş bulduk.
Oh.
Çok mantıklı.
Merziye.
Mersi.
Olur.
Merziye. Bak.
Oo süper.
Ben Simge, ben Simge.
Gençler biz işleri çözüyoruz.
Onu.
Neyse çay falan içelim. <clears throat> Abi muhteşem değil mi ya? Adam evine aldı. Şu an oturduğu yere bize çay koyuyor ya. Yemin ederim ülkeye dönüp o insanların saçma sapan egolarını falan çekmek istemiyorum şu an ya.
Yorumları özellikle.
Burada birazcık daha böyle <clears throat> birazcık daha şey takılırım. Ne bileyim geride yani her şey.
Abi herkes iyi davranıyor ya bize, herkes.
Herkes muhteşem davranıyor ya.
Kendi halkları arasında nasıllar acaba yani?
Abi galiba böyleler yani. Böyle olmalılar çünkü herkes çok huzurlu, çok hoşgörülü. Aa birisi geldi lan.
Merhaba. Hello.
منو با. منو نگاه کن.
<laughs> Vay be.
Nazi, my husband.
Nice to meet you. Nazi, o da Nazi'ymiş.
Where is my control?
I don't know. <clears throat>
Controlüm کجا؟
Kumandayı mı acaba? Ben bulayım abi dur.
Neyse Türkiye'ye Allah'tan doğudan giriş yapacağız da orada da insanlar mükemmel olduğu için yavaş yavaş azal azalta azalta
Oo, çaylara bak.
This T V, please.
<laughs> insanlığı azalta azalta gideceğiz
Kumandayı arıyorum. Hello.
Welcome, welcome.
vallahi.
Bu ne lan?
بیا، چند بار بشین.
No problem.
Oo.
Ha dayı da çekiyor bizi.
Oo dayı.
Again.
Gel abla gel.
Ya.
Hediye هستی.
Bak bak popomla ne yapmışsın bak.
Ablanın, ablanın adı ne? Aa, dağları devirmişim herhalde.
Hediye gel gel.
Pardon.
Gel.
Götüm adına özür dilerim.
Yenge yenge sarıl.
Yenge. Yenge yenge.
Yenge sarıl.
Yenge.
Şöyle yapayım askerlik pozu.
Two.
Eee.
هستی بابا بیا هستی.
Esti. Esti bırak Esti.
Esti gel Esti. Hesti Hesti.
Ha, Hesti. Hesti. Hesti.
هستی بابا یک.
Özcan Deniz yine ekranda.
Two, three. Thank you.
Thank you.
Bana çay koyar mısınız?
Koyarım bekle.
Hani kibarlık kibarlığa döndü. Bana çay var mı?
Hani yavaştan böyle dönmeye başladım normale.
Bir dakika.
Yalnız Özcan Deniz'in sesini bayağı iyi bulmuşlar.
Kendi sesinden iyi oynamışlar. Daha yakışmış.
Hadi hodu.
Oldu.
Dur ya ben de ses alayım.
Tamam.
الیف خیلی ناراحته متوجه شدم.
Ne yapıyorsunuz?
شاید هم بهتره که ما بریم.
چی میگی؟ همچین چیزی نمیشه. نمیخوام نگران شما باشم دافنه.
Konuşun onu.
Yukarıdan bakan dayı değil değil mi?
Yok değil.
باورم نمیشه.
Arkadaşlar şimdi nereden tanıştığımızı anlatıyoruz.
Ama adam bilmiyor.
Nasıl tanıştın?
Şive, şive
Bir şey diyeceğim, anlaşılır cümleler kurar mısın?
No, no, no. I not
Beni dinler misin? Tamam.
But but only hoş geldin.
Ha.
Sağ ol.
Aferin.
Tamam hoş geldinle ilgili bir hikayem. Hoş geldin. Biz birbirimizi ilk defa
Bir yer başla hadi.
Bizim Interrail diye abicim dedi.
Bilmiyorum.
Interrail Türkiye.
Interrail Türkiye'yi bilmiyor musun?
Interrail
Ya nasıl bilmiyorsun? Bak abi Interrail
Interrail
Bak
Biz dünyaya hüküm sardık.
Türkiye.
Tamam adamlar hani şey yapmıyorum ya.
Yes, yes.
Ya
But I don't.
Yeah, yeah, we love.
bizim bu grupta buluşmalarımız oluyor.
Hala Türkçe devam ediyor.
Ya speak English please ya.
Ondan sonra.
I I uh, I learned a little English.
You
Ay İngilizcem bile yok.
But no.
Turkish, yeah.
Tabii abi biz de seviyoruz Interrail Türkiye'yi. Şimdi konuyu buraya neden
Oğlum ne alakası var konunun bunda?
Şimdi olay şeye gelecek.
Interrail Türkiye, Interrail Türkiye geldi bile.
Söylesek mi hep beraber? Daha ne söyleyeceğiz abi, işte söyledik.
Söyledik ama.
Evet, burası da üst katları. Oho! Oğlum burası ne? Of, çok iyi. Aa.
Ha bak halılar mı?
Bu, bu halılar gerçek İran halısıymış gençler, el yapımı.
Yes. This is. And this is. And this is.
Hepsi handmade. Every
Everyone.
Ben şurayı çok sevdim şu bölümü.
Other.
Oha, hepsi el yapımıymış. Aa, çok güzel. <laughs>
And this. And this. And this.
I wanna sleep here. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kanka dur. Bacaklarını uzatsana oğlum çok.
Şu an itici oturuyorsun.
Öyle işte.
Gençler. Ağzımıza çıkalım.
Çekmeyin kardeşim, çekmeyin.
Acele çi میشه؟
E ne izliyoruz film? Abi çok güzel ya.
Patlamış mısır falan değil mi?
E kalkalım o zaman.
Film.
Nereye? Nereye kalkalım ya?
Kanka yok tuvalet ya.
Oğlum arkadaşlarınla böyle ortamda takılacaksın işte ya. Oha, <laughs> mutfak falanmış hatta. Harbiden mutfak var lan.
Burası kullanıyorlar
Oğlum bir tane şu kadar alanda yaşayacaksın işte. Bu kadar evin olacak. Şu odaya bile gerek yok. Şurayı kes böyle, kapat, ar- arkaya at yatağı. <laughs> Yataktan mutfağa gider yemek yersin sürekli. Ondan sonra burada da takıl kafana göre yayıl yani.
Neighbor is Afghan.
Oğlum kocaman alıyor ya.
Neighbor. Afghani.
Afgani.
Afghanistan.
Afganistan mı?
Şey diyor herhalde.
They family?
Yapıyı, yapıyı diyor herhalde.
Ee, build, build is Afghan style.
No, no, no. My my, my neighbor.
The neighbors are Afghan.
Is- Ha, neighbor.
Neighbor? Neighbor ne?
Hamsaye.
Neighbor neydi lan?
Neighbor. Komşu. Komşu. Ha.
Komşu.
They are pe- they are Afghanian. Yes. Komşu. Türkçe komşu.
Komşu.
Vay be.
We have
Adam evinde ağırlayan abi bizi ca- o dediğimiz renkli camiye götürüyor.
Because is uh, very uh, close.
Bayağı kendi götürüyor. Ha, okey. Bu saatlerde kapalı diyor.
They go to
Hı hı. Yes.
lunch.
Understand, okay. İran kapalı çarşısındayız. Aa, tavanlar falan çok iyi lan. Oha. Aa, İran halısının şeyi, lalelisi. <laughs> Şey, Mısır çarşısı. Everybody stay here. Burada mı kalsak ya bunun içinde?
Very expensive.
And
Bunlar çok pahalı, pahalıymış. Hepsi el yapımıymış. İran halısı bunlar.
یا
So how much?
نه نه دستی درست همش.
How much?
All is handy.
Uh, uh, understand how much uh, this one, for example, for example, how much?
Sorry? این چند الان؟ Two million thirty hundred تومان.
Two million. <laughs> İki buçuk milyar falan.
Two million thirty hundred.
Yok, iki, iki milyar üç yüz.
Para değil lan.
Harbi para değil ha.
Bin lira Türkiye'de zaten.
Aynen. Very very expensive dedi, iki milyar üç yüz.
Hani nerede?
Şu mesela.
This two million thirty hundred تومان.
İran halısı Türkiye'de çok pahalı lan. Ama bunun çeşitleri vardır tabii yani. Her yerde halı. Uh, this price is normally uh, for Turkey. Is cheap.
No, I
For cheap, yes. Because uh, Iranian carpet is very very expensive in Turkey.
ها. هست تابلو پرسیم که yapım galiba.
Burada tablolar var. Burada bir şeyler. <laughs> Olaylar olaylar. Aa, ne yiyormuş abi? Can I take this one? Record.
این نهارش.
Bak adamın yemeği, üstünde kuru üzüm falan var pilavın. Safran var, tavuk.
And rice, the Iranian good food.
Yes.
زرشک پلو.
Aa, okay. Name? Sorry.
زرشک پلو با مرغ.
Zereşk Polo Bamor. <laughs> Thank you. <laughs> Bayağı böyle kapalı çarşı lan bura. Çok güzelmiş. Bu, bu abiler de çok tatlı insanlardı. Abi tam Orta Orta Doğu ya. <laughs>
This is the چارسو.
Çarsu. Ha, okey, kavşak. Herkes hayretle hala bakıyor bize tabii. Adamlar ne yapsın? Altı tane garip insan geziyor sokakların.
This is the cloth. Cloth پارچه.
What bazaar?
پارچه cloth.
Parça kelan. Ne oldu?
Parayı dayayıp bu gece Moskova'yı kapatayım mı?
<laughs> Kanka kilisede düğün yapılıyorsa camide kapatılır belki.
Bence de oğlum kapatılır tabii.
Ee, Nasir El Mosque'a geldik gençler. Benim ee, İran'a esas gelmek istediğim olay buydu. Burası yani, buraya için gelmek istemiştim. Bakalım içerisi hayalimdeki gibi mi? Ya aslında birazcık öğle ışığı şu an ama orada biraz akşamüstü ya da sabah ışığı lazım. İçeride ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bayağı efsane bir yer burası. Hadi bakalım.
Ha adam
Nasır El Mosque'un önünde böyle bir dayı bir şeyler çalıyor. Bildiğin boru çalıyor. Sadece plastik bir boru çalıyor. Hadi. Gidiyor musun? Biz giriyoruz. Bizi evinden ağırlayan abi biletlerimizi de aldı. Abi böyle bir şey var mı ya? Yalnız burası da yıkılıyor. İran.
Türban mı takacağız?
Bilmiyorum. İşlemelerin güzelliğine bak. Her yerde bir şey var ya. Of, çok güzel. Bunlar
Ee, bizde para pul çok az, çok az.
on lira vereceğiz kişi.
Yes, I know. How many are you?
Ee, six, six person.
Ah, six person.
Five person. Five ticket, yeah. Five ticket for six person. Okay.
Aa, beş bilet veririm, altı kişi girersiniz diyor.
Okay, okay.
Okay.
Okay, thank you. But we can pay, we can pay ten or fifteen.
Vay be. <laughs> Tamam. We can pay ten.
Yeah, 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 we know. But ten it's good.
Yes, please.
Okay.
Okay, okay.
Okay. <laughs> on beş bin riyaldi normalde, on bin riyal indirdik. O da dokuz buçuk lira falan ediyor. Verelim on bin lira.